Merhaba çocuklar. Yine hayat bilgisi dersinizde bir konuyla karşınızdayım. Güvenli ve güvensiz yerler. Bunlar güvenli güvensiz yerler deyince aklınıza neler geliyor? Bir hatırlayın bakalım. Ha, burası benim için çok güvenli. Hayır, burası benim için çok güvensiz dediğiniz yerler var mı yavrucuğum? Biraz bir düşünün bakalım. Sizin düşünmeniz için birazcık süre veriyorum. Güvenli ve güvensiz yerler. Hadi bakalım biraz düşünün, bana söyleyeceksiniz. Evet, güvenli iletişim. Evet çocuklar, burada ne var? Televizyon var. Televizyonda güvenli iletişim sağlayabilir miyiz? Sağlayabiliriz. Evet, burada ne var? Telefon var. Evet, burada neler görüyorsunuz? Bir bakar mısınız çocuklar? Evler var. Bak burada neler görüyorsunuz? Çocuk çok endişeli bir şekilde koşuyor. Bunlar böyle işe gidiyorlar. Evet. Çocuklar, okulumuza giderken veya okulumuzdan evimize dönerken veyahut da işte bir parka çıktınız, sitenizin parkına çıktınız veya bir bahçeye gittiniz veya herhangi bir yere giderken birçok kişilerle karşılaşırız değil mi yavrucuğum? Bu insanların hepsi de güvenli midir acaba? Evet, bunlarla ilgili size ben birçok şeyler anlatmıştım. Hatırladınız mı? Hani yanınıza yaklaşıp da işte senin anneni tanıyorum, babanı tanıyorum, hadi arabama bin dedikleri zaman ne yapacaktınız? Ne yapacaktınız yavrucuğum? Hemen oradan teşekkür edip hızla uzaklaşacaktınız değil mi yavrucuğum? Size bunları defalarca anlatmıştım. Hatırladınız mı? Evet. Şimdi bunlarla ilgili bu konumuzu anlatacağız. Nerelerde güvenliyiz? Nerelerde güvensiziz? Güvensiz olduğumuz yerlerde ne yapmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili konumuzu anlatacağız. Bu arada siz de öğrendiklerinizi hatırlayın. Birlikte karşılıklı konumuzu işleyelim. Tamam mı yavrucuğum? Evet. Evet, burada bak burada birçok insanlar var. Okula gidiyor. Birçok insanlarla ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz. Şimdi karşılaştığımız insanlardan bazıları daha önceden tanıdığımız kişiler olabilir. Bazılarını ise hiç tanımıyor olabiliriz değil mi çocuklar? Şimdi mesela evinizden çıktınız, iniyorsunuz, kapıcıyla karşılaştınız. Günaydın dersiniz, geçersiniz. Ama hiç tanımadığınız bir insana da hiç tanımadığınız için hemen oradan uzaklaşmanız gerektiğini söylemiştim size. Evet.
Tanımadığınız kişilerle ilişkilerimizde mutlaka dikkatli olmalıyız. Onların yiyecek, içecek veya hediye tekliflerini kabul etmemeliyiz. Hani size söylüyordum ya, hani gelir birisi işte al çikolata sana, ben senin anneni tanıyorum, annenin çok yakın arkadaşıyım. Veyahut da gel yavrucuğum anneni çok iyi tanıyorum, annene götüreyim seni. Veyahut baban seni almamı istedi. Böyle kişiler olduğunda ne yapacaktık biz? Kesinlikle hemen oradan hızla uzaklaşacaktık, teşekkür edecektik değil mi yavrucuğum? Eğer sizi zorlarsa da ne yapacaktınız? Ne yapacaktınız söylemiştim size. Çığlık atacaktınız ki etraftaki insanlar sizi duysunlar değil mi yavrucuğum? Hiç onlara yaklaşmadan hemen oradan uzaklaşmanızı size hep anlatmıştım. Evet. Evet çocuklar, bak burada çocuk evde yalnız korkmuş, bir bakalım. Evde yalnızsak tanımadığımız kişilere asla kapıyı açmamalıyız. Anneniz babanız evde mesela bir şeye gittiler, bir markete gitti, siz evdesiniz. Zil çaldı, hemen koşup kapıyı açıyor musunuz? Sakın, sakın kapıyı açmayın. Çünkü tehlikeli olabilir. Belki kötülük yapmayan birisi olabilir, yapmak isteyen birisi olabilir. Onun için kesinlikle kapıyı açmamalısınız. Evet, bunlara benim yavrularımın hepsinde dikkat ettiğini biliyorum. Çünkü biz bunları çok çok anlatmıştık. Ve bazen bazı hatıralarınızı da bize anlatmıştınız değil mi yavrucuğum? Evet. Evet çocuklar, şimdi bazen hani telefon gelir, anneniz içeride meşguldür, siz onu hemen almışsınızdır. Ben size diyorum zaten, evinizde anneniz babanız varken telefon çaldığında kesinlikle telefona koşup almayın. Annenizi çağırın ya da babanızı çağırın, onlar konuşsunlar. Hani açarsınız, isminizi söylersiniz, adresinizi verirsiniz. Onlar sizden bazı bilgiler almak isteyebilir. Bilmeden söyleyebilirsin. Çok tehlikeli. Onun için mümkün olduğu kadar sizler telefona fazla çıkmayın. Eğer zorunluysanız, yani çıkmak zorundaysanız, hadi anneniz babanız dışarıda aradığında aç diyorlarsa tabii ki açacaksınız. O zaman tanımadığınız kişilerle de asla konuşmayacaksınız. Ben sizi tanımıyorum diyeceksiniz. Tamam mı yavrucuğum? Kendiniz, aileniz hakkında bilgi sorabilirler. Onlarla ilgili de hiç bilgi falan vermeyeceksiniz. Telefonu kapatacaksınız. Kesinlikle bunlar tehlikeli olabilir yavrucuğum. Tamam mı? Evet.
Evet çocuklar, evinizde çoğunuzun bilgisayarları var, tabletleri var. Hani aileleriniz size güveniyorlar, veriyorlar işte ödeviniz için, çalışmalarınız için. Ha, bunları siz ne yapacaksınız? Tabii ki biliyorum kötü amaçla kullanmazsınız ama mutlaka yine de ailelerinizin, annenizin, babanızın denetimi altında mutlaka kullanın. Tamam mı yavrucuğum? Onların böyle hadi siz belki orada ders dinliyorsunuz. O ara anneniz babanız da size güveniyor. Siz onların güvenlerini hiçbir zaman sarsmamalısınız. Onların söyledikleri saat süresince onları izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Onun dışında kesinlikle onlar mutlaka sizi kontrol etmeli yavrucuğum. Evet. İnternette kullandığımız adımızı ve parolamızı kimseye söylememeliyiz. Tamam mı? Bunlara da çok dikkat edin lütfen. Evet çocuklar. Şimdi ad ve soyadımızı, adresimizi, telefon numaramızı ve diğer kişisel bilgilerimizi internette tanıştığımız kişilerle asla paylaşmamalıyız. Çünkü zaten siz çocuksunuz. Bu tür şeyleri sizlerle alakalı değil. Sizler sadece annenizin, babanızın gözetimi altında size ne gerekiyorsa onları açtığında verdikleri süre kadar açıp onları izleyeceksiniz. Onun dışında anneciğim tamam süren bitti deyip vereceksiniz. Tamam mı yavrum? Öyle gelişi güzel şeyler sizlerin daha yaşlarınıza uygun olmadığı için sizi kötü amaçla kullanabilir. Bazı bilgiler, ailelerinizle ilgili özel bilgileri alabilirler. Bunlara son derece dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi de güvenli ve güvensiz yerler. Evet çocuklar. Şimdi bizim oyun oynamak için, top oynamak için, arkadaşlarımızla güzel vakit geçirmek için en güvenli alanlar nerelerdir yavrucuğum? Evet, siz genelde nerelerde oyun oynuyorsunuz? Sizin için en güvenli yerler neresi? Ailelerinizin de sizi takip etmesi anlamında. Sitenizin bahçesi olabilir veya aileleriniz sizi parka götürdüyse parkta oynayabilirsiniz. Sokakta oynanılır mı? Hayır. Sokakta hayır. Çünkü aniden arabalar gelebilir. Değil mi çocuklar? Allah korusun kaza olabilir. Onun için en güvenli oyun alanlarını şimdi bakacağız. Bakın burada çocuklar top oynuyorlar.
Görüyor musunuz çocuklar? Burada görsellerde gördüğünüz gibi çocuklar oyunlar oynuyorlar. Oyun oynamak çok eğlenceli bir şey olsa da kimi zaman bu eğlence kötü sonuçlar ortaya çıkarabilir. Ortaya çıkarmaması için biz de güvenli alanları seçmemiz gerekiyor. Güvensiz alanlarda eğlenirsek, oyun oynarsak sonuçları kötü olabilir. Onun için güvenli alanları seçmemiz gerekiyor. Bunlar nereler olabilir? Evet. Bu kötü sonuçların ortaya çıkmaması için dikkat edilmesi gereken en önemli konu oyun oynanan alanın güvenli olması. Mesela okulumuzun bahçesi de çok güvenli değil mi çocuklar? Güvenlik görevlimiz var. Okulumuzun bahçesinde rahatlıkla oynayabiliriz, eğlenebiliriz. Sitemizin bahçesinde de aynı. Çünkü orada da güvenlik görevlileri var. Buralarda da güvenli alanlar olarak söyleyebiliriz. Evet, bak burası da park. Çok güzel çocuklar eğleniyorlar değil mi çocuklar? Tabii bunları görünce sizin de hoşunuza gitti. Sizin de canınız şimdi oyun oynamak istedi değil mi yavrucuğum? Dersimiz bittikten sonra siz de birazcık kendinize vakit ayırın. Annenizden, ailenizden izin alın, birazcık oynayın, tamam mı yavrucuğum? Evet, çocuk bahçesi, evimizin bahçesi, parklar, okul bahçesi, cadde ve sokaklara yakın tehlikesi olmayan boş alanlar güvenli oyun yerleridir. Ama çocuklar sokak değil, bak sokağa yakın geniş alanlar, tamam mı? Hani büyük bir tarla olur, bahçe olur, buralar güvenli yerlerdir. Evet, bakar mısınız şu çocuklar? Caddede oyun oynuyor değil mi çocuklar? Ne kadar tehlikeli. Sakın bunları siz yapmayın. Ben çocuklarıma zaten güveniyorum. Hiç böyle yerlerde oyun oynamazlar. Aniden bakar mısınız? Araba geliyor arkadan değil mi yavrucuğum? Buralarda oyun oynanmaz. Caddeler, sokaklar, polis, itfaiye ve hastane gibi merkezlerin önünde trafiğin yoğun olduğu bölgeler, inşaat alanları, çöp dökülen yerler güvensiz oyun yerleridir. Buralar kesinlikle buralarda oyun oynama gibi bir şansınız asla olamaz. Bakar mısın? Caddede oyun oynuyorlar. Çok büyük, tehlikeli hareketler yapıyorlar değil mi çocuklar? Sakın siz de bunları denemeye kalkmayın. Bak bunlar çok hatalı davranışlarda bulunuyorlar. Buralarda oyun oynamak asla ve asla uygun değil.
Evet, burada top oynuyorlar. Topları kaçıyor hızla, hepsi birlikte koşuyorlar. Oyun oynarken yola kaçan topun peşinden aniden yola çıktığımızda her an bir araç çıkabilir, bizi ezebilir. Onun için top kaçtığında da böyle hemen arkasından koşup caddeye, sokağa dalmamalıyız. Çünkü siz topun arkasından koşarsınız. O ara hızla gelen araç ne yapar? Sizi görmeyebilir veyahut da aracını durduramayabilir. O zaman ne yapmış olursunuz? Kazaya meydan vermiş olursunuz ve Allah korusun çarpabilir. Değil mi yavrucuğum? Ölebiliriz. Onun için kesinlikle böyle topun arkasından koşmayacak. Kaçtıysa kaçtı. Caddeye bakacağız. Güvenliyse, eğer araç falan yoksa topumuzu gidip alabiliriz. Ama böyle fırlamak kesinlikle yanlış bir davranıştır. Evet. İnşaat alanlarında oyun oynarsak çivi, cam gibi inşaat malzemeleri yaralanmaya sebep olabilir. Tabii ki inşaat alanlarında zaten çocukların oynaması çok tehlikelidir. O anda belki yukarıda inşaat işçileri çalışıyordur. Başınıza bir şey düşer. Çünkü sizin orada oyun oynayacağınızı onlar düşünmezler ki. Veyahut da yerde paslı çivi olur. Bir tarafınıza batar, Allah korusun. Ne olur? Tetanoz olursunuz, hasta olursunuz yavrucuğum. Cam batar. İnşaat alanlarında kesinlikle oyun oynamak tehlikeli ve yasaktır. Evet çocuklar, bu konumuzda burada bitiriyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.